Aslanım benim.
Ben de aşık olurum.
Kime?
Ama bir şey diyeceğim. Duyarsan birinden.
Bir şey diyeyim mi?
Çok tatlı.
Evet.
Ben eskiden beri aşığım ama siz beni yediniz. Böyle yarışılmaz.
Dur bir şey diyeceğim.
Ben hasta kaldım yemin ederim.
Aslanım benim.
Buraya birazdan atla iniyorum, mahalleyi topla.
Mertcan var mı dedim, Mertcan var mı?
Biz de Rizeliyiz.
Doldum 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 dayına patladım.
Ben girişi yapabilirim.
Hadi yap bir girişi.
Herkese merhaba, ben Mertcan bugün.
İyi gözlemlemişsin.
Bak bak rezil ediyor bizi, arabalar geçiyor.
Gir şu videoya yoksa ben sana gireceğim şimdi, hava soğuk.
Senin o bıyıklarını götüne sokar.
Orospu çocuğu.
BMW niye durdu bir anda, taranmayalım ya.
Biz de Rizeliyiz.
Doldum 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 dayına patladım.
Ben girişi yapabilirim.
Hadi yap bir girişi.
Herkese merhaba, ben Mertcan bugün.
İyi gözlemlemişsin.
Bak bak rezil ediyor bizi, arabalar geçiyor.
Gir şu videoya yoksa ben sana gireceğim şimdi, hava soğuk.
Senin o bıyıklarını götüne sokar.
Orospu çocuğu.
BMW niye durdu bir anda, taranmayalım ya.
Hoş bulundu küçük oğlan.
Aa tekme attı ona.
Sıkıntılı.
Adı var mı?
Selahattin.
Poyraz ha.
Düldül olsa.
Olsun ya.
Senin isim neydi abi?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Şampiyonluğu mampiyonluğu var ha, ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Bolt gibi.
Ha ha ha.
Bu abi biri mi?
Zaten belli abi, şampiyon.
Liderliği aldı bir numaralı Bosfor.
Peki şu an ben bunu koşuya sokabilir miyim?
Nasıl olur Muhammed Ali'den koşu jokey mok? He? Nasıl Muhammed Ali? Koşuya moşuya soksam nasıl sokabilirim diyor.
Onu ben ayarlarım.
Hacı abi çok süper at koşturur.
Binebiliyor musun abi?
Oo.
Eğer de yok, saçından mı tutacağız bu? Eğer alabiliyor musun?
Civcivi şu an yanındaki dişiymiş, kısrakmış. Anladın mı?
Hayvanın özel hayatı benim.
Oh.
Yavaş sana amına koyayım.
Oo.